Radyo tiyatrosu.
Midas'ın Kulakları. Yazan Güngör Dilmen, Reji Zihni Küçümen, Efekt Korkmaz Çakar, Müzik Nazım Acar, Gazanfer Eryüksel. Oynayan sanatçılar: Anlatıcı Ersan Uysal, Midas Erol Keskin, Pan Bilge Zobu, Apollon Cüneyt Türel, Midas'ın kızı Betül Arım, Yontucu Mustafa Alabora, Ozan Nedret Denizhan, Berber Erol Günaydın, Adam Nüvit Özdoğru, Ay Tanrıça Celile Uysal, Yargıç Cezmi Sezer.
Midas, İsa'dan önce 700 yıllarında Anadolu'da yaşamış, adı efsanelere karışmış bir kral. O günlerin dünyası çok tanrılı. Her tanrı ayrı bir gücü temsil ediyor. Aralarında da kavga eksik olmuyor. Sözü, oyunumuzun korosu olan şu kara keçilere bırakalım.
Dionysos Efendimiz, şu koca şarap tanrısı. Efendimiz Dionysos, şu koca oyun tanrısı. Bizi uçsuz bucaksız Frigya ovalarına saldı. Koro olacağız bu oyuna. Delişmen keçi tayfası.
Söyleyin keçi tayfası, ne geldi Midas'ın başına? Girince şu çekişen iki tanrı arasına. İki tanrı işte kapışmışlar. Liri ile Apollon, flütüyle Pan. Kim daha usta, kim daha güçlü?
Git işine Pan, keçi kılıklı seni. Benimle müzik yarışmasına girmek sana mı düştü?
Hadi oradan gösteriş düşkünü Apollon. Benimle Pan bile boy ölçüşemez diye asıl sen övünüyormuşsun.
Övünme değil ki, gerçeğin ta kendisi bu.
Hep gerçeğin ta kendisi dersin yalan söylerken.
Kendine güveniyorsan yarışırız seninle.
İstediğin yerde, istediğin zaman.
Bize bir de yargıcı gerekli.
İkimizin de güvenebileceği biri olmalı.
Frigya'nın başkenti Gordion'da bir kral var.
Kral Midas mı?
Hı?
Oldu, anlaştık.
Şimdi Midas'ın sarayındayız. Midas tahtında oturuyor. Çevresinde kızı, ülkenin ünlü kişileri, sanatçılar, iki ozan. Bir heykeltıraş Midas'ın heykelini yapıyor. Berber de kralın sabah tuvaletini bitirmek üzere. İşte keçi korosu da göründü.
Burada Gordium'da bir kral var. Burada Gordium'da tanrılar yarışırlar.
Gordium'da, ulu otağımda
tanrılar yarışırlar.
Yüce Kral selam sana. İlk kez bir ölümlü yargıcı olarak yükseliyor tanrılar katına.
Seninle kıvanıyorum babacığım.
Çabuk ol berberbaşı, neredeyse gelirler.
Bitti bitti işte. Bay Yontucu biliyor musun meslektaş sayılırız seninle. Ben kralı tıraş ediyorum, sen kralın heykelini. Bu kulakları güzel yont ha, iyice belirt önemlerini. Az sonra büyük şerefe erecekler. İki tanrı çalgısını birbirinden ayırt edecekler.
Gelene bakın.
Günaydın Kral Midas.
Günaydın Yüce Apollon. Işığa boğdun sarayı. Büyük mutluluk bizim için.
Apollon işte ta kendisi.
Apollon bu mu?
Bu ya. Hiç mi heykelini görmedin?
Yakışıklıymış güneş tanrı.
Pan nerede, bekleyecek miyiz? Nereden çıktı bu keçilerde?
Alkışlamaya geldik koca Pan'ı. Selam Yüce Pan, selam sana. Bir kökteniz seninle biz.
Takımı tayfasıyla gelmiş yarışa.
Bu keçi kılıklı da Pan işte.
Alacağın olsun, el salladığımı gördün de almadın arabana, koşturdun beni. Ama soluğum var çalgımı üfleyecek.
Sen miydin o? Çoban parçası sandım uzaktan.
Gösteririm sana çobanı. Midas sen misin, merhaba. Ben Pan, hani tanrı. İyi aç kulaklarını, nasıl ezeceğim onu işit.
Hadi çabuk bitirelim işi. Eğlenemem burada. Orada batı kapılarında ışın kargılarım titreşiyor işte. Kent kent uyanıyorlar. Ülke ülke.
İşin gücün batıya koşmak.
Sen şöyle buyur Apollon. Pan, sen de şöyle dur.
Etkileyici bir kişiliği var şu Midas'ın. Bilmeyen birine şuradan iki tanrı ayır desem, benden sonra onu gösterir.
Ya ben?
Yaban.
Yaban! Yaban!
Görürsün sen yabanı.
Kamışı yonttun, çalgı mı oldu?
Liri altından döktün ne oldu?
Benim sanatım ulu.
Pan Dionysos'un kulu.
Benim sanatım göklerde bulutlarda.
Benim köküm sağlam toprakta.
Ben sesten billur kubbeler kurarım.
O kubbeleri ben deşip yıkarım.
Musikim bilinçle kavrar varlığı.
Bana da verir nefes darlığı.
Sanat kaba olamaz.
Çıt kırıldım hiç.
Sus oradan, orman yabanı.
Hadi oradan saray oğlanı.
Sanat ortamalı olamaz.
Halkın anlamayacağı sanat olmaz.
Çal büyük Apollon, çal!
Çal büyük Apollon, çal!
Çal büyük Apollon,
çal! Çal! Ama ne çalıyor ki? Hepsi işitiyor, bir ben işitmiyorum. Ben niye işitmiyorum?
Sıra bende. Ben Pan, doğanın güçlü sesi. Çığlıklardan kurarım musikimi. Gergin susuşlardan, kahkahalardan.
Gergin susuşlardan, kahkahalardan.
Keçilerin dansına bak. Gittikçe coşuyorlar.
Kulaklarım dayanamıyor bu yırtıcı seslere.
Pan'ın haline bak, bütün gücünü ortaya koyuyor.
Doğrusu Pan'ı da beğendim.
Kendinden geçmiş yerde kıvranıyor.
Pan, süren doldu artık. Kes.
Hey Pan, yeter artık, işittik.
Korkunç.
Vay vay, gözleri dönmüş.
Ağzı köpük içinde. Hey Pan, yeter artık.
Şimdi sıra yargıda.
İşitiyor musun Apollon? Halk beni alkışlıyor.
Kavalınla ayarttın sürüyü. Midas'ı etki altında bırakma.
Yargımı özgürce vereceğim.
Dinle bak. Tek bir ses olmuş Gordium adıma çığırıyor. Gülünç düşer Midas, gülünç düşer aykırı verirse yargıyı.
Yargımı özgürce vereceğim. Girmeseydim keşke aralarına. Ah korkak. Bu en büyük gün benim için. Gözümün içine bakıyor iki tanrı. Bir sözümle biri yıkılacak, bir sözümle... Hangisi? Yenik düşüreceğim, yenik düşüreceğim en gururlusunu.
En gururlusunu.
Yargımı bildiriyorum. İşitin, tanık olun. Frigya'da, Gordium'da, sarayımda yapılan yarışmada...
Söyle be!
Pan flütüyle Apollon'u yenmiştir.
Pan mı kazandı?
Yaşa Midas! Gerçekten kulak varmış sende.
Demek böyle. Pan Apollon'u yendi ha? Bunu nasıl yaptın Midas? En ulu ezgilerimi verdim kulaklarına.
Öyle gerekti. Boyun eğ yenilgine.
Sana bir çift armağanım var Midas. Bu yarışmada gösterdiğin anlayıştan ötürü fazlasıyla layıksın sen bunlara. Ne yakıştı? Bak şu aynaya.
Ah, eşek kulakları. Eşek kulakları.
O günden sonra Midas'ın yaşamı bütünüyle değişti. Güneş tanrının ceza olarak verdiği o garip kulakları kimse görmesin diye bir külah geçirdi başına. İnsanlardan kaçan, kuşkulu bir adam oldu çıktı.
Dayanamayacağım daha. Öldürür bre beni, öldürür. Neremde taşıyorum onları? Kafamda, kursağımda sancıyla. Kapkara bir sancıyla. Tüylü, canlı. Dokundum, avuçlarıma bulaştı kulakları. Derimden içeri geçti. Bir çift mağara olurlar düşümde. Çekerler beni dolan başlarından içeri. Garip yankılarla boğulup giderim. Oysa bir türküye yüklenebilir. Midas'ın kulakları. Ah, kimse işitti mi? Bir tek kişiye söylesem, o da kimseye söylemese, sonra o da kimseye söylemese, o da kimseye söylemese, o da kimseye söylemese, söylemese, böylece kimse kimseye söylemese, kimse bilmese, dayanamayacağım artık. Bu kuyu işimi görür.
Oh! Oh! Oh!
Aa! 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 Nasıl yankıyor bu kuyu? Canlı, beni işitir. Kocaman kulak bu kuyu. Beni işitir ama söyleyemez. Hey! Hey! Aa! Hey! Hey! Aa! Öyleyse işit kuyu. Yankıya yankıya işit. Cehennemin 7 kat derinliğine dek işit. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Midas'ın eşek kulakları, eşek kulakları Midas'ın, Midas'ın eşek kulakları. Midas'ın eşek kulakları, eşek kulakları Midas'ın, Midas'ın eşek kulakları. Oh!